Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu bay ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizlere neler söyleyecek? Aşk, iş, maddiyat ve kariyer neler diyecek derken İkizler Burçları ilk etapta bir beğeni tuşuna basmayı çok görmezsiniz değil mi? İnşallah beğeniye basarsınız. Korkmayın arkadaşlar, para almıyorum sizden. Beğeni tuşuna basarsanız videolar birazcık daha öne çıkıyor. Sizlerin de güzel bir yemekte tuzunuz olursa ne mutlu size. Sizin yemeklerinize de tuz atanlar çok olsun arkadaşlar. Tabii ki çorak yapmamak şartıyla tadında. İnşallah sizlerin de olmaz dedikleriniz olur. Bakalım aşk, iş, maddiyat ve kariyer sizleri neler bekliyor? Neler? Kartlarımız sizlere neler söylemek ister? Aa, dileğin oluyor. Bakın dilek, dileğin tez vakti dileğine kavuşuyorsun. Yani ben bunu gördüğüm zaman neden olumsuz bir başlık atayım ki? Ben bu başlığı atıyorum. İsterseniz habire aynı başlığı atıyorsun deyin. Bakın fincanda da dilek ile ilgili bir şey görürsem o başlığı atarım. Burada da ben bu çok güzel kartı gördüğümde o başlığı atarım. Aslında şunu, aa zafer, zaferi de atabilirim. Hızlı adımlar ile zaferine ulaşıyorsun. Büyük bir zafer. İkizler burçları, hadi hayırlısı. Bu, ama şu başlığı hiç atmak istemem. Yasak aşk, üçlü ilişki, skandal durumlar. Bakın. Ya hoş bir şey mi? Başlık olarak atsam ki yasak aşka, skandallara dikkat. Olay, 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 yasak aşkı. <laughs> Olmaz. Çok ayıp arkadaşlar. Yani şurada ne kadar güzel iki kart geldi. O iki karttan birini atarım. Yani yasak aşk, evet farklı bir başlık ama ya niye insanlar üzülsün? İnsanlar olumlu şeyler duysun. Yok, söylemem gerekeni söylerim de başlık olarak da orada İkizler Burcu yazdığımda yasak aşk hiç hoş gelmiyor. Yasak aşk yaşayanlar dikkat etsin, yaşayacak olanlar da boşuna maceraya atılmasın. Evet, şakacı bir yapınız ön planda olabilir. Kutlamalar. Bir mahkemeyi kazanacaksınız ve bunun akabinde bir kutlama yapacaksınız. Aa, ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi ya. Hayalleriniz var, bunları yapamıyorsunuz. İlk etapta pazartesi günü olumsuz bir takım laflar duyabilirsiniz. Can sıkıcı durum, an yaşayabilirsiniz. Kendinizi şaka bari durumlara verecek. O anki psikolojiden kurtulacaksınız. Onun akabinde bakın mahkemelik bir olayı kazanacaksınız. Güzel bir haber alacak, kutlama yapacaksınız. Perşembe de yasak aşk, skandal bir durum.
Bununla alakalı bir üzülme yaşayabilirsiniz. Burada yol kartı ve şizofren kartı geldi. Yani sizi çılgına çevirecek bir haber alabilirsiniz. Dikkatli olun. Yani sizi çılgına çevirecek bir haber. Olanları duyunca çılgına dönebilirsiniz. Aa, ikizler burçları, bu Koç burcuna da çıkmıştı. Yani bir bağlantınız olabilir Koç burcuyla ya da ne bileyim ikinizin aklınızda hanenizden birisi de Koç burcu ise eğer, sanki şu iki kart onlara da çıkmıştı diye hatırlıyorum. O kadar karıştırdım ettim. O iş halloldu diyor. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Evet, bu koç burçlarına da çıkmıştı. Demek ortak ailenizden ya da hanenizden birisi koç olabilir. Bununla alakalı da beraber yapmak istediğiniz, onun hayali sizin hayaliniz, sizin hayaliniz onun hayali arkadaşlar. Bakın hayalinizdeki o iş, o şey her neyse bunu halloldu bil diyor. Maddi ya da manevi muzdarip olduğunuz konular ile alakalı bir takım düzelmeler söz konusu olacak. Kocaman derin bir nefes alacaksın ve bu konuyu meleklerine bırakacaksın. Tüm sıkıntıyı, endişeyi güzel bir nefesle akışa bırak ve ışılda. Hani işin içinden çıkamadığınız bir takım konularda kendinizi derbeder etmektense böyle derin bir nefes alın ve bekleyin birkaç saniye. Hani olumsuz bir laf söyleyip pişman olmaktansa bekleyin. Ruhen şifalanın. Yani evren bereketini size sunacak. Bolluk ve berekete hakim olacaksınız. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç, al ve kabul et. Sadece ve sadece sana alıp kabul etmek kalıyor diyor. İş ile alakalı o kadar büyük bir e, yani başarıya mazhar olacaksınız ki hakikaten beklediğiniz o haber hayırlı bir şekilde size doğru gelecek. Çabalarınız meyvesini verecek. İnşallah bu kartta kalmışımdır. Şu an hatırlamıyorum ama <laughs> bebeğe bakmaya gittim. Bebek uyandı. Anam bir de şöyle kötü yorum ıvır zıvır tırvır diyenlere var ya, hakkımı helal etmiyorum onlara dermişim. Şurada o kadar emek veriyoruz, emek çarp ediyoruz, sarf ediyoruz, çaba veriyoruz. Ama video çekme diyenler olabilir ama ne yani sizlerin bebeği var diye İşte işe gitmiyor musunuz mesela? Öyle düşünün. Neyse arkadaşlar, bolluk ve bereket sizlere hakim olacak. Ben de böyle video çekiyorum. Hoşuna giden izler, hoşuna gitmeyen bebek sesi geldiğinde ya da ben böyle bir yere gidip geldiğimde orayı atlayabilir yani. Ama hoşuna gidenler şu şekilde bir insan bir kanalı ya da birini severek, izleyerek takip ettiğinde her şekilde izleyebilir. Evet, pazartesi günü, ay nefes nefese kaldım. O kadar çok söylemek istedikleriniz var ki birilerine çata çat patapat, çata çat patapat diye konuşmak istediğiniz kelimeler var, susuyorsunuz. Yapmak istediğiniz plan ve projeler var. Beklediğiniz çabalarınızın meyvesini, emeklerinizin karşılığını bekliyor olabilirsiniz ama bununla ilgili pazartesi günü pek hoş şeyler duymayacaksınız. Hatta ne bileyim bir takım birilerine karşı hayal kırıklığı bile yaşayabilirsiniz. Şakacılığa vuracaksınız. Salı günü mahkemelik bir olayınız neticelenecek. Bakın, mahkemelik, davalık bir olayınız, bir konunuz var ise bu neticelenecek diyor. Hangi konuyla ilgili olursa olsun olumlu bir haber alacaksınız. Ailenizden ya da sizler e, hukuk ile, adliye ile, mahkeme ile ilgili bir iş başvurusunda ya da bir talepte bulunduysanız olumlu yanıtlar alacaksınız. Bu olumlu yanıtlardan sonra değmeyin keyfime diyeceksiniz. Bununla alakalı da sevdiğiniz kişiler ile kutlama yapabilirsiniz. Bazılarınızın hanenizden, ailenizden ya da sizler sözlenebilir, kendi arasında söz nişan takabilir. Düğün, dernek gibi konulara kollarınızı sıvayabilirsiniz. Yani çok mutlu olacağınız haberleriniz var. Seminerler, eğitimler, toplantılar, geziler, böyle arkadaş çevrenizle uyum içerisinde olacak gibi görünüyorsunuz. Bir başarı var. Bakın bu başarınızı sevdiğiniz kişiler ile kutlayacaksınız. Çarşamba günü Oğlak, Boğa ve Başak Burcu'ndan bir erkek ile tanışma olabilir. Bu kişiden maddi ve manevi güzel destekler alacaksınız. Bu kişi size uğur, şans getirecek. Bazılarınız bu kişiyle aşk yolunda ilerleyebilirken erkek ya da bayansınız, güzel, kadim bir dost, yüce bir dost da edinebilirsiniz. Oğlak Burcu'ndan, Başak Burcu'ndan ya da e, neydi o? Boğa Burcu'ndan bir erkek ile böyle sağlam bir dostluk kuracak gibi görünüyorsunuz. Size e, güzel bir kapı açacak bu kişi. Ertelediğiniz durumlar ile alakalı konuları masaya yatıracaksınız. O konuları tekrardan ele alacak, tekrardan gündem yapacaksınız. Yani salıverdiğiniz konuları ele alıyorsunuz. Perşembe günü yasak aşk, üçlü ilişki, skandal durumlara dikkat edin diyor. Yani bekar olabilirsiniz ya da sevdiğiniz kişi olabilir, imkansız durumlar olabilir. Yani üçlü ilişkilere, yasak aşka ve skandallara dikkat, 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 uyarı alarmı veriyor arkadaşlar. Bakın aşk hayatınız ile alakalı bu şekilde.
Ee, bir üzüntü, hoşunuza ayrıca işte akraba, sosyal, iş, kariyer ile alakalı böyle olumsuzluklar yaşamanıza sebep olan, size hıyanet eden, ihanet eden birisi olabilir. Ee, bu kişi yüzünden bir takım üzücü durumlar yaşayabilirsiniz, üzülebilirsiniz. Yani hoş olmayan laflar duyacaksınız. Cuma günü yola gideceksiniz. Öyle ya da böyle gitmeniz gereken kısa ya da uzun bir yolunuz var. Lakin orada birileri size böyle tırlak muamelesi yapabilir. Dikkat edin. Yani kale almayabilirler, kayıt olabilirler, sinirlerinizi bozabilirler. Daha sonradan da hiç biz ne yaptık diye bakmazlar da delisin delisin diyebilirler. Cumartesi e, yani muradınız ve dileğiniz her ne ise olacak. Bakın çabalarınız meyvesini veriyor. Buradaki ince ayrıntıları, püf noktaları görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl güzellikler içerisinde işte e, dolaşıyorlar, rahatlar. Yani emeklerinizin karşılığını, emeklerinizin, çabalarınızın meyvesini inşallah yiyeceksiniz diyelim. Uğraştığınız konularda on numara olacaksınız. on numara, on numara, bir numara, bir numara oluyorsunuz ikizler burçları bakın. Ve ruhunuzla ahenk içerisinde oluyorsunuz. Zafer benim diyorsunuz. Bakın zafer, zafer ve zafer. Zafer bayrağını kaldırıyorsunuz. Belki de sizi başarısız olarak görmek isteyen kişiler olabilir etrafınızda. O kişiler bile e, sizi takdir edecekler. Sizden hayranlıklarını gizleyemeyecekler diyebilirim. Yani herkes tarafından böyle hayranlık ile bakılacaksınız. Takdire şayan durumlara mazhar olacaksınız. Böyle sanki gıptayla bakacaklar size ya. Büyük başarılar sizleri bekliyor. Dileğinize kavuşacaksınız. Resmen gıptayla bakacaklar size diyor. Bütünlük içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Birlik, beraberlik ve bütünlük. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Aranız ne durumda? Ufacık, azıcık böyle bakalım dediğimde zaten kendinizin dileği, aklınızdaki her neyse iş, aşk, buna ulaştığınız görülmekte. Şöyle bir bakalım. Evet, bir takım konuları akışına bıraktık diyorsunuz, zamana bıraktık diyorsunuz. Asla ve asla haber alamayanlar, aklındaki ve kalbindeki kişiyle aranızda bir takım e, muhalefet, bir takım ayrılık var ise bu da buradaki yasak aşk ve üçlü ilişki, skandal durumlar burada da çıktı. Üçlü ilişkiye, yasak aşka, tehlikeli gönül ilişkisine dikkat edin diyor. Sevdiğiniz kişi olabilir, kara sevdalınız olabilir. Artık bu kişi her kim ise bununla aranızda üçüncü bir kişinin varlığı söz konusu olabilir.
E, İlla ki son noktaya kadar gidilecek diye bir kaydı yok. Ne bileyim bir mesaj, bir telefon, bir numara, herhangi bir şey bir şekilde üçüncü kişi araya girdiyse bununla alakalı aranızda bir kopma, bir ayrılma oldu ise tekrardan bir araya gelecek misiniz? Haber alacak mısınız? Evet, haber alacaksınız o kişiden. Hatta belki de bakın siz ya da karşı taraf hangi hangi tarafın içine böyle e, ne bileyim hangi taraf üçüncü kişiye mail etti ise bilemeyeceğim ama mail etmeyen taraftan bir imkan, bir e, şans sunulacak diyebilirim. Hani tekrardan toparlayacaksınız. Tekrardan bir toparlanmalar söz konusu olacak. Aşk hayatınız ile alakalı hakikaten bakın burada da tehlikeli bir gönül ilişkisi diyor. Burada da tehlikeli bir gönül ilişkisi, skandal durumlar, üçlü ilişkiler ve yasak aşklar. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece, mahal ve imkan vermediğiniz sürece bir sıkıntı olmayacak. Ama diyorum ya, son noktaya gidecek diye bir kaydı yok. Bir numara görülebilir, bir yanlış anlaşılma gibi diyelim artık <laughs> olabilir. Aynı bir tek açılımda iki tane yasak aşk ve tehlikeli gönül ilişkisi aynı kartların gelmesi bir uyarıdır. Eğer ki böyle bu gözle size yaklaşan birisi var ise o kişiye mail etmemenizde fayda var. Bay ya da bayansınız. Kendinizi bir takım sıkıntılara sokmayın. Bir takım konular yoksa e, gündem olabilir ve üzülebilirsiniz. Hani yapmayın, olmasın öyle şeyler. Öyle şeylerden uzak durun. Yani bu aklınızdaki kişi de size böyle yapabilir. Siz de artık her kimse illa olacak diye bir kaydı yok. Milyonlarca, milyarlarca ikizler burcu arkadaşlarımız var arkadaşlar. Uyarıcı bir karttır. Kendiniz ile alakalı kişisel olarak aklınızdaki ve kalbinizdeki her ne ise bu konuda da o iş halloldu diyen bir kartımız geldi. Güzellikleri, olumlamaları kendinize doğru çekeceksiniz. Çabalarınız zaten meyvesini verecek. Zafere doğru ilerliyorsunuz. Herkes tarafından takdir edileceksiniz. Takdir ediliyorsunuz arkadaşlar. Özeniliyor aranızda birileri. Dilekler, istekler, arzular ve niyetler yerini bulacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, saygılar. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hepinize bay bay.